Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün ben Doktor Ayşen İnceoğlu ve Uyku Laboratuvarı Asistanım Sizlere tanı koyulmadığı takdirde hayatı ciddi tehdit eden, trafik kazalarına bile yol açan, uykuda solunum durmalarına yol açan bir ciddi hastalıktan, uyku apne sendromundan bahsetmek istiyoruz.
Mehmet Ali Aktay.
Uyku apne sendromunda kişiler sabah uykudan yorgun uyanabilirler, baş ağrısı hissedebilirler, dikkat eksikliği, konsantrasyon kaybı yaşayabilirler. Sürekli gün içinde ne kadar uyusalar da uyuklama halleri olabilir ve sürekli uzun vadede uykuda solunum durmalarına ve trafik kazalarına yol açan bir ciddi sağlık problemidir uyku apne sendromu. Uyku apne sendromunda hastalar bize hangi şikayetle başvurur Mehmet Ali'cim?
Hocam hastalarımız sabahları yorgun uyanıyorsa, gün içinde uyuklama, uyku isteği, baş ağrısı, uyku atakları çekiyorsa ve en belirgin özelliği olan gece uykuda yakınlarının söylediği şiddetli horlama ve nefes durmaların olduğu söyleniyorsa bu gibi durumlarda uyku kliniğimize başvuru yapabilirler. Biz memnuniyetle bu sıkıntılarını gidermek için elimizden geleni yapmaya hazırız.
O zaman tekrar özetleyecek olursak, uykudan yorgun uyanıyorsanız, uyandığınız zaman baş ağrısı hissediyorsanız, gün içinde sık uyuklama atakları hissediyorsanız ve dikkat eksikliği, konsantrasyon kaybı yaşıyorsanız probleminiz uyku apne sendromu olabilir. Uyku laboratuvarı kliniği olan bir sağlık kuruluşuna başvurmanızı öneririz. Sağlıklı günler dileriz.
Sağlıklı günler dileriz.